Sinem Hanım'ın çocuklarının ısrarına dayanamayan mimarımız duvarlara nasıl resim yapacak?
Resim. Hemen çizersiniz. Fazla kalem varsa hatta ben bile çizeceğim. Hemen ne yapıyoruz? Evim şahane yazıyoruz değil mi çocuklar?
Ev sahibimizin koltuklarının eskiliği mimarımızı nasıl delirtecek?
Eşimin bekarlığından hatta on beş senelik falan bir koltuk.
Hemen bunların değişmesi gerekiyor. İnanamıyorum.
Değiştirin, yapın, istediğinizi yapın.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Şöyle kapıdan dışarı atın.
Atın şunu.
Buyurun.
Atıyorum.
Tamam. Atın öyle. Oh tamam, kurtulduk gitti.
Attım. Kurtulduk onlardan.
Yufka yürekli ev sahibimiz hastalanan Kenan Usta'yı nasıl elleriyle besleyecek?
Bak sana ne hazırladım. Aç ağzını.
Yaktı boğazımı. Valla.
Salonu için alışverişe çıkan Sinem Hanım nasıl kahkahalarla pazarlık yapacak?
Evimin kraliçesi. <laughs> Birden böyle sıcak oldu. <laughs> Evim şahane için ne oluyor? <laughs> Düşünüyordum ne yapacağım diye. <laughs>
Sinem Hanım'dan sağlıklı yaşam ve fit kalmanın püf noktaları.
Her yemekten sonra yeşil çay içiyorum. Yeşil çay yağları yakarmış. Ara öğünlerde kivi tüketirseniz o da yağ yakımını hızlandırıyor.
Mimarımızdan Sinem Hanım için çok özel bir tasarım.
Kemal Usta yardımını alabilir miyiz? Şimdi Kemal Usta onları zincirleri oraya vidalayalım pullarla. Evet, sıra geldi şimdi bir madalyon gibi bunu asacağız yukarı. Evet Kenan Usta.
Final yolunda Küçük Murat'ın merakı nasıl zirveye çıkacak?
Gösteriyorlar, gösteriyorlar.
Şimdi hep beraber göreceğiz anneciğim.
Hadi bakalım.
Evim Şahane tarafından üç günde yenilenen salonunu gören Sinem Hanım nasıl tepki verecek?
Haydi bakalım.
Ben çok beğendim çünkü yani eşimin tabii tepkisini bilemiyorum ama ben çok beğendim.
Ne kadar değişik olmuş ya.
Muazzam olmuş yani.
Salonunu beğenmemiş numarası yapan ev sahibimiz mimarımızı nasıl korkutacak?
Hay Allah ya. Hay Allah ya, inanamıyorum size ya. İçimden bir parça kopardınız yani, bir şey söyleyeyim mi?
Ya herkes çok seviniyor. Herkes hani şok oluyor. Beni unutmasın istedim. Evimizi unutmasın <laughs> istedim.
<laughs> Ben diyecektim diyemedim oyun yüzünden. <laughs>
Osmanlı tarzında yenilenen salonlarını gören Moğulkoç ailesinin mutluluğu.
Ay muhteşem olmuş. Çok güzel olmuş.
Gayet güzel vallahi.
Ay inanamıyorum.
Evim Şahane yarın Kanal D'de.
Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem.